birinci Timoteos bir on beş. Dünyanın başı Mesih olan günahkarları kurtarmak için geldiğine dair güvenilir ve tamamen kabul edilebilir bir vaattir. Mesih'e yaklaştıkça, O olmadan bir hiç olduğumuzu, ne kadar küçük ve kusurlu olduğumuzu o kadar çok anlarız. Işığa yaklaştığımızda daha net görürüz ve böylece kusurlarımızı fark edebiliriz. Işığımız olan Mesih, hatalarımızı ortaya çıkarsın ki, değiştirilmesi gerekenleri değiştirebilelim ve O'na daha çok benzeyebilelim. Ve henüz hayatını Rab İsa Mesih'e vermemiş olan sizler, bunu yapmalısınız, aksi takdirde cennetin krallığına asla giremezsiniz. Çünkü, Vahiy yirmi nokta on beşte adı hayat kitabında bulunmayan her insanın şeytan ve cinleri için hazırlandığı ateş gölüne atıldığı yazılmıştır. Öyleyse, hayatını Rab İsa Mesih'e teslim etmek isteyenler, böyle dua edin. Tanrım ve Babam, Rab İsa Mesih adına, hayatımı Rab İsa Mesih'e veriyorum, günahlarımı bağışla. Rab İsa Mesih'in Golgota çarmıhında beni kurtarmak için öldüğünü biliyorum. Bundan böyle Rab İsa Mesih'e yalnızca ruhta ve gerçekte tapınacağım. Beni ve tüm ailemi Rab İsa Mesih adına kurtarın.